Merhaba, ben Doçent Doktor Tuncay Toprak, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün HPV ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü son zamanlarda özellikle gençler arasında sıkça yayılan bir siğil durumu var. Bu açıdan polikliniğimize sıkça başvuru almaktayız. HPV nedir? HPV açılımı Human Papilloma virüs olan bir çeşit virüs tipidir. Ne önemi vardır? Genital siğil enfeksiyonunun etkeni olmakla birlikte birçok kanserin de etkeni olması açısından önem arz etmektedir. Erkeklerde penis kanseri, kadınlarda da özellikle rahim ağzı kanseri ile ilişkilidir. Tipleri var mıdır? Evet, neredeyse 100'e yakın alt tipi mevcuttur. Bunlardan 40 kadarı genital bölgede enfeksiyona neden olmaktadır. Kanser yapar mı? Özellikle siğil ile kanseri birbirinden ayırmak gerekir. Erkeklerde penis kanserine, kadınlarda ise rahim ağzı kanserine yol açar. Peki nasıl bulaşır? Temas yoluyla bulaşmaktadır. Bu açıdan cinsel ilişki genital lezyonlar için en sık bulaş yoludur. Kondom kullanmak bulaşı engeller mi? Kondom kullanmak sadece penisi koruyacağından dolayı yeterli gelmeyecektir. Çünkü cinsel aktivite esnasında genital bölgemizde temas halinde olmaktadır. Tedavide ne yapabiliriz? Öncelikle çıkan lezyonların hepsini ortadan kaldırmalıyız. Bunu nasıl yapabiliriz? Birinci yöntem koterizasyon ile yakma yöntemi, ikinci yöntem kriyoablasyon ile dondurma yöntemi, üçüncü yöntem ise lazer ile yok etme yöntemidir. Tedavi şeklini hastaya, siğilin büyüklüğüne ve <clears throat> kişiye göre değiştirmekteyiz. Korunma ile ilgili bilgiye HPV'den nasıl korunabiliriz adlı videomdan ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.